Cümleten selamünaleyküm değerli dostlar. İstanbul'daki cami ziyaretleri video serimizde bugün Büyük Çamlıca Camisi'ni ziyaret edeceğiz. Yapımına yirmi dokuz Mart iki bin on üçte başlanan ve üç Mayıs iki bin on dokuzda açılışı yapılan cami, Cumhuriyet tarihinin en büyük camisidir. altmış üç bin kişi kapasiteli ve altı minareli cami, elli yedi bin beş yüz metrekarelik alana sahiptir. Cami külliyesinde aynı zamanda müze, sanat galerisi, kütüphane, bin kişilik konferans salonu, sekiz sanat atölyesi ve üç bin beş yüz araçlık otoparkı bulunmaktadır. Çamlıca Camisi'nin tasarım planlamasını Hayriye Gül Totu ve Bahar Mızrak yapmıştır. Kadın mimarlar camiyi altmış üç bin kişinin aynı anda ibadet edebileceği gibi tasarlamış ve kadınların daha rahat ibadet edebilmesi için de planlamalar yapmıştır. Çamlıca Camii'nin genel tasarım anlayışı Mimar Sinan'ın klasik Osmanlı İslam mimarisindedir. Projenin tasarımcıları deprem olasılığını da düşünmüş ve bir doğal afet anında cami içerisinde yüz bin kişinin bulunabileceği şekilde projelendirme yapmışlardır. Bununla birlikte projenin son halini Mimar Hacı Mehmet Güner hazırlamıştır. Kahramanmaraş'ta yaptığı caminin dönemin Türkiye Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından beğenilmesi üzerine Güner, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı müşaviri olarak İstanbul'a atanmış ve ekibiyle birlikte projeye son halini vermiştir.
Bugün bizleri bir araya getiren, gönüllerimizi buluşturan Yüce Allah'a hamdü senalar ediyorum. Resmi açılışını yaptığımız Büyük Çamlıca Camii'nin İstanbul'umuz, ülkemiz ve alemi İslam için hayırlara vesile olmasını diliyorum.
altı Ağustos iki bin on üç tarihinde başlayan inşaat çalışmalarının bir Temmuz iki bin on altıda bitirileceği duyurulmuş, ancak cami bu tarihe yetiştirilememiştir. yedi Mart iki bin on dokuz tarihinde Regaib Kandili'ne denk gelen günde ilk namaz kılınmış, resmi açılış ise üç Mayıs iki bin on dokuzda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından gerçekleştirilmiştir. Caminin dışı Mimar Sinan'ın eserlerinden esinlenerek tasarlanmış, yapımında da Mimarbaşı'nın teknikleri kullanılmıştır. Örneğin otuz dört metre çapında ana kubbenin zemine ufak kubbeler yardımıyla indirilmesi camiye doğal bir görünüm kazandırmaktadır. Yine Mimar Sinan'ın Süleymaniye Camii'nin Süleymaniye Tepesi'nden İstanbul Boğazı'na bakması gibi Çamlıca Camisi de Çamlıca Tepesi'nden Boğaz'a bakar. Caminin ana kubbesinin çapı İstanbul'u simgeleyecek şekilde otuz dört metre, yüksekliği ise İstanbul'da yaşayan yetmiş iki milleti simgeleyecek şekilde yetmiş iki metre olarak yapılmıştır. Caminin altı minaresinden ikisi doksanar metre iken diğer dört minare Malazgirt Meydan Muharebesi'ni simgeleyecek şekilde yüz yedi metre yüksekliğinde inşa edilmiştir. doksan metre yüksekliğindeki minarelerde iki şerefe bulunurken yüz yedi metre yüksekliğinde bulunan minarelerde ise üçer şerefe bulunur. Minarelerdeki toplam şerefe sayısı on altıdır.
Cami içerisindeki süslemeler minimalist bir anlayışla tasarlanmıştır. Caminin yapım sürecini yöneten Ergin Külünk, insanları cami içerisinde fiziksel büyüklükten bunaltmamak, daha ruhani duygular yaşatmak için ışık, renk, cam, süsleme ve hat sanatı kullandıklarını söylemiştir. Kubbenin iç yüzeyine on altı Türk devletine ithafen Allah'ın isimlerinden on altısı yazılmıştır. Yere serilen on yedi bin metrekare büyüklüğündeki halı özel dokunmuş olup antibakteriyel özelliğe sahiptir. Çamlıca Camisi'ne ulaşım ise şu şekildedir değerli dostlar. Anadolu yakasından gelenler için Üsküdar'dan on beş C numaralı otobüse binerek son durakta indiğinizde Çamlıca Camisi'ne ulaşabilirsiniz. Kartal, Maltepe ve Pendik taraflarından geliyorsanız şayet Kadıköy Tavşantepe metrosuna binerek Göztepe'de ininiz. Libadiye Caddesi çıkışından çıkarak Göztepe Köprüsü'nün üstüne kadar yürüyünüz. Buradan on beş C A numaralı otobüse binerek son durakta indiğinizde Çamlıca Camisi'ne ulaşmış oluyorsunuz. Gebze veya Tuzla taraflarından geliyorsanız şayet Marmaray'a binerek Üsküdar'da inin. Üsküdar'dan on beş C numaralı otobüse binerek son durakta indiğinizde yine Çamlıca Camii'ne ulaşmış oluyorsunuz. Avrupa yakasından gelenler ise Büyükçekmece, Beylikdüzü, Esenyurt, Avcılar, Küçükçekmece ve Bahçelievler tarafından geliyorsanız şayet herhangi bir metrobüs istasyonundan metrobüse binerek Altunizade durağında inip buradan Üsküdar Çekmeköy metrosuna aktarma yapın. Metronun Bulgurlu durağında inin. Buradan yine önceki seçeneklerde olduğu gibi on beş C A numaralı otobüse binerek son durakta indiğinizde Çamlıca Camii'ne ulaşabilirsiniz. Esenler ve Bayrampaşa taraflarından geliyorsanız da Yenikapı Havalimanı metrosuna binerek Yenikapı'da inin, Marmaray'a aktarma yapın. Marmara ile Üsküdar'da inin. Üsküdar Camii önünden on beş C numaralı otobüse binerek son durakta indiğinizde camiye ulaşmış oluyorsunuz.
Bağcılar ve Güngören taraflarından geliyorsanız da şayet Kabataş Bağcılar tramvayına binerek Zeytinburnu istasyonunda inip metrobüse aktarma yapınız. Metrobüs ile Altunizade durağında inip Üsküdar Çekmeköy metrosuna aktarma yapın. Metronun Bulgurlu durağında inin ve buradan on beş A numaralı otobüse binerek son durakta indiğinizde Çamlıca Camii'ne ulaşabilirsiniz. Taksim'den ise Yenikapı Hacı Osman metrosuna binerek Yenikapı'da inip Marmaray'a aktarma yapın. Marmaray ile Üsküdar'da inin ve buradan on beş C numaralı otobüse binerek son durakta indiğinizde yine Çamlıca Camii'ne ulaşmış oluyorsunuz değerli dostlar. Adres Ferah Mahallesi, Ferah Yolu Sokak, numara sekiz, Üsküdar, İstanbul.
وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.